Bugün 704 yılla yargılanan Aziz İhsan Aktaş çetesinin dosyası beyefendi korumalarla yine odaydı ama belediye başkanlarımız ifadelerini verdi. Savcı mütalaa verdi. Bekliyorduk ki çok kıymetli Zeydan Karalar, Seyhan Belediye Başkanı, Ceyhan Belediye Başkanı, Beşiktaş Belediye Başkanı hakkında tahliye talebinde bulunsun. Deliller toplanmış. Zeydan Karalar 250 güne yakındır tutuklu. Alt sınırı 4 yıl olan bir dosyadan dolayı o savcı tutukluluk halinin devamını istedi belediye başkanlarının. Ne hakla kardeş? Asla suçlu değil ama bir an için suçlu olduklarını düşünün. Bu meclis daha bir ay önce bir infaz yasası çıkardı. Ya bu adamın bir gün yatarı yok ya. Esir mi aldınız adamı? Esir mi aldınız ya siz? Esir mi aldınız? Ne hakla bir savcı ben Zeydan Karalar'ı belediye başkanları tutuyorum diyor. İşte fiilen Türkiye'de demokrasi rafa kaldırılmıştır. Bir darbe hukuku uygulanmaktadır. Hiç kimse kusura bakmasın. Bunun izahı yok. Alt sınırı 4 yıl, 250 gündür tutuklu. İnfaza göre zaten hepsi ortadan kalkmış meclisin çıkardığı yasayla bu savcı belediye başkanı tutuyorum. Sorun yargıda suçta falan değil. Sorun seçim kazanmamız. Sorun birinci parti olmamız. Sorun yarın seçim olsa bu ülkede parlamento çoğunluğunda Cumhurbaşkanlığını kazanacak olmamız. Ben buradan hakim ve savcılara bir kez daha sesleniyorum. Alet olmayın. Siz Türk milleti adına karar veriyorsunuz. Cumhuriyet savcılarısınız. Benim milletvekili sıfatımın önünde Cumhuriyet yazmıyor. Ama sana Cumhuriyet savcısı diyorlar. Kendinizi, yargıyı bu duruma düşürmeyin. Ve bu belediye başkanlarımızı bir an önce serbest bırakın. Teşekkür ediyorum.